Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Alt tut ellerin bebek, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliyaz hasretim. okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday taraları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde, şimal rüzgarları eserdi ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır hep. Öp. öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz.